Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle birlikte Kiko'nun yeni çıkan Powerful Love isimli koleksiyonunu inceleyelim. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Bu ürünleri Kiko bana P R olarak gönderdi. Şöyle bir çantanın içerisinde beşli far paletimiz var. İkili krem allıklarımız var. Bir adet dudak için uyku maskesi var. Face Highlighter isimli bir ürünümüz var. Ve bir de çift taraflı dudak ürünümüz var. Ben bunların hepsini öncesinde şöyle bir kurcaladım. Şimdi sizlerle birlikte daha detaylı incelemek istiyorum. İlk olarak ten ürünümü uygulayacağım. Çünkü fondöten ve kapatıcı yok. Fondöten olarak L A Colors'ın Truly Matte isimli fondötenini kullanacağım. Bendeki rengi medium beige rengi. Ve bunu uygularken de Trend May markasının bu makyaj süngerini kullanacağım. Bu arada gördüğünüz gibi şöyle saçlarımı kestirdim. Biraz fazla kısa oldu ama hiç önemli değil. Şimdi hemen fondötenimi cildime yediriyorum. Kapatıcı olarak da Essence'ın Camouflage Plus Matte Concealer'ını kullanacağım. otuz numara Light Honey rengi bendeki. Şimdi ilk olarak dudaklarıma şu uyku maskesinden uygulamak istiyorum. Bu arada koleksiyonu inanılmaz beğendim ben arkadaşlar. Yani bütün ürünlerinden çok memnun kaldım. Özellikle de allık paleti ve far paletini çok sevdim. Ve tüm koleksiyonun ambalajı gerçekten çok çok güzel olmuş. Yani bunlar nasıl güzel tasarımlar gerçekten. İçleri de öyle. Birazdan göstereceğim. Uyku maskemiz de bu şekilde. Açıkçası böyle çok keskin bir koku almıyorum ama güzel kokuyor. Hemen şöyle dudağıma uygulayayım. Böyle kremsi yapıdan ziyade daha çok yağ formunda diyebilirim. Ya dudaklarımda sanki bir krem değil de yağ varmış gibi hissediyorum. Hissiyat olarak gayet iyi, hiç ağırlık yaratmıyor. Zaten akşam yatarken sürdüğünüz bir maske aslında ama ben bu tarz ürünleri normal günlük hayatımda da kullanıyorum. Şimdi hemen şu allık paletine geçelim. Ruby Cheek Duo Creamy Blush isimli. Yapısı o kadar güzel ki şöyle içerisindeki ambalajını da göstereyim. Böyle kristal şeklinde yapmışlar, değerli taş görünümünde. Şurada bir aynası var ve iki renkte allığımız var. Allıkların yapısı çok değişik arkadaşlar. Böyle köpük yapıda. Şöyle yakından da görün. Hatta dokunayım. Kameradan fark ediliyor mu bunun yapısı bilmiyorum ama gerçekten daha önce görmediğim bir yapıda bu. Şöyle iki rengini de göstereyim. Bence renkleri de çok iyi. Birisi biraz daha kırmızı alt tonlu, diğeri de pembe alt tonlu. Bugün şu kırmızı alt tonlu olandan uygulayacağım. Pigmentasyonu çok çok yüksek bu arada. Şöyle süngerimle dağıtıyorum.
Pigmentasyonları yüksek olmasına rağmen dağılmaları inanılmaz rahat. Şöyle biraz daha ekleme yapacağım. İyice rengini görün. Süngerimde kalanı da burnuma geçiyorum. Çok çok güzel bir rengi var gerçekten. Diğeri de öyle. Şimdi şuna bir bakalım birlikte. Bu Shiny Amulet Powder Face Highlighter olarak geçiyor. Bunun da ambalajı şu şekilde. Diğerlerinin kare versiyonu. Şöyle dört renkten oluşan bir ürün. Mor, yeşil, turuncu ve beyaz var. Yine bu arada ayna koymuşlar. Ben bunu açıkçası tam anlayamadım. E, pudra olarak kullanacağım sanırım. Çünkü aydınlatıcı olarak etkisi çok çok az. Hani hafif ışıltılı bitişli pudralar olur ya, sanıyorum onlardan. Hemen şöyle fırçamı aldım. Uygulayalım bakalım. Evet, bence kesinlikle o şekilde. Yani evet bir e, ışıltısı var. Kesinlikle içerisinde sim yok ama mesela aydınlatıcı olarak hafif kalıyor gibi. Pudra olarak bence çok başarılı. Bu arada gerçekten şu iki taraf arasındaki farka bakar mısınız? Bir anda aydınlık, ışıl ışıl bir etki sağladı. Ben yağlı karma bir cilt olsam da bazen bu görüntüyü seviyorum. Şöyle şu kısımlara da geçelim. Yani eğer böyle çok çok doğal aydınlatıcı isterseniz onun için de kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi yanlış bilgilendirmiş de olmayayım ama bence bu şekilde bayağı günlük kullanılabilir bir e, hali var. Evet, bu şekilde. Yani bu mat bitişli bir fondöten biliyorsunuz uyguladığım ama şu an gayet ışıltılı bir cilt görünümü var. Şimdi hemen kaşlarımı doldurayım. Ondan sonra göz makyajına geçelim. Kaşımda Rila by Revolution'ın Power Brow isimli bu kaş kalemini kullanacağım. Ve Essence'ın Fix It Like a Boss isimli bu kaş sabitleme jeliyle de hemen kaşlarımı sabitliyorum. Şimdi hemen bu güzeller güzeli far paletine de geçelim. Far paletinin ambalajıyla allık paletinin ambalajı aynı. Bunda da yine bir aynamız var. Renkleri gerçekten şahane. Tam benim sevdiğim tonlarda. Pigmentasyonları çok çok başarılı. Şimdi öncelikle şu en açık renkten alıyorum ve bununla şöyle kaş altımı birazcık aydınlatıyorum. Ardından şuradaki en koyu rengi alıyorum, mürdüm tonunu. Ve bunu dış köşelere uyguluyorum. Gördüğünüz gibi pigmentasyonu çok çok iyi. Şöyle olduğu yerde küçük küçük dağıtacağım. Bu arada paletteki mat farlarda, ışıltılı farlarda biraz tozutuyor, bilginiz olsun. Şimdi bunu böyle uyguladıktan sonra parmağımla şu ortadaki rengi alıyorum. Göz kapağıma bırakıyorum.
Gerçekten çok güzel. Çok yoğun ışıltılılar. Böyle metalik etkili farlar. Dış kısımları düzeltiyorum. Şimdi şöyle küçük uçlu bir fırça aldım. Buradaki açık renkli ışıltılı renkten alıyorum. Ve fırçamı birazcık ıslattım. Bunu da şöyle iç kısımlardan başlıyorum ve yukarı getiriyorum. Şu yoğun ışıltıya bakar mısınız? Gerçekten şahane. Biraz da şuradaki renkten alacağım. Ve tam şu gül kurusuyla mat farın birleşimine uyguluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi geçişli bir göz makyajı elde etmiş olduk. Bu arada dediğim gibi yüzüme birazcık dökülüyor. Tekrar şuradaki mat fardan alıyorum ve alt kirpik diplerime geçiyorum birazcık. Şimdi Flormar'ın Beauty Face Pencil isimli şu kalemini alıyorum. Ten rengi kalemini. Alt kirpik diplerimden bunu geçiyorum. Ve birazcık eyeliner uygulayacağım. The Cult Rosa'nın bu eyelinerını kullanacağım. Şöyle sadece kuyruk çektim. Maskara olarak da L'Oreal'in Unlimited maskarasını kullanıyorum. Ve şimdi son olarak Duo Lip Color and Gloss isimli bu ikili dudak ürünü deneyelim. Önce şu dudağımdaki uyku maskesini siliyorum. Bendeki sıfır üç rengiymiş bu arada. Şöyle tek tarafı lipstick şeklinde ve çok değişik bir tasarımı var. Ve diğer tarafında da şu şekilde gloss'u var. Şöyle elimde de göstereyim. Gloss kısmında içinde böyle minik minik simler var. Mor ve gümüş yansımalı. Şimdi ilk olarak bu ruj kısmını uyguluyorum. Bu ince ucu sayesinde e, dudak kalemi gibi uygulayabiliyorsunuz. Şöyle birazcık kapatayım kırılmasın. Şöyle yatay tutup da içini dolduruyorum. Duruşu bu şekilde yarım mat bitişli diyebilirim ama oldukça kremsi bir yapısı var. Dudakları kesinlikle kurutacak gibi bir yapıda değil. Şimdi hemen gloss kısmını uyguluyorum. Gloss kısmı rujun üzerinde de çok güzel duruyor. Tek başına da rengi çok çok güzel. Ve Kiko'nun yeni koleksiyonuyla hazırladığım makyaj bu şekildeydi. Şimdi hemen yakına alıp sizlere makyajı detaylı gösteriyorum.
Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.